Bak emin misin Osman? Bak bu gidişin dönüşü yok ama.
Olmuyor Nur. Yapamıyoruz işte. Ayrılmamız lazım.
Son kararın mı?
Dur bir düşüneyim. Sana ihtiyacım olacak başka bir şey var mı? Yani yok, bir yemek var. Yemeği de yaparım bir şekilde.
Bak bunun temizliği var, bulaşığı var. Çamaşırlarını kim yıkayacak?
Çamaşır. Dur bir saniye düşünmeme izin var o zaman. Ya çamaşırları hallederim ya. Çok mu lazımsın ki? Bulaşıkları da çamaşır makinesi yıkıyor zaten.
Osman daha bulaşıkları çamaşır makinesi yıkıyor diyorsun. Bak yapamazsın bensiz.
Yok yok, ayrılalım. Hallederiz bir şekilde, insan yolunu bulur yani. Hep sen mi vardın sanki hayatımda?
Peki Osman, sen bilirsin. Bak gidiyorum ama gittikten sonra bir daha geri dönmem. Biliyorsun dönemem.
Sen şimdi git ona bakalım bir işte. Yalnız bir kalalım yani.
Hayır öyle bir şey yok. Bir kere ben gidiyorsam bir daha dönmeyeceğim işte.
Tamam git.
Gidiyorum ama.
Nereye gideceksin sen? Nereye gidiyorsun sen şu an?
Ne yapayım, nereye gideceğim? Eski bir arkadaşım vardı Ozan diye. İşte onu arayacağım. Belki o bana yardımcı olur. Yarın da bakarım başımın çaresine.
Ne Ozan'ı lan? Ne diyorsun oğlum? Ne Ozan'ı? Ozan kim? Niye gidiyorsun sen Ozan diye birinin yanına yani? Gitsene direkt evine.
Gecenin bir yarısı nasıl gideyim Osman evime? Bir arkadaşımda kalmam lazım sonuçta.
He, yo o zaman sen hiç Ozan Mozan karışma. Sen bu gece gel kal. Yarın gidersin gündüz o zaman. Böyle olmaz, ben seni Ozan'a Mozan'a gönderemem yani buradan şimdi.
Seni ilgilendirir mi nereye gittiğim? Sonuçta benden ayrıldın.
Yani ayrıldıysak da gavat değiliz yani. Ozan kim? Allah Allah. Tamam gel. Gel tamam, Ozan Mozan'a gidemezsin yani.
Ben barışmadan gelmem bir daha senin evine. Yani gelirsem de bir daha gitmem. Ona göre karar ver. Ya gideceğim Ozan'a ya da bir daha ayrılmayacaksın benden.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Beraber Ozanlara gidelim.
Ne diyeceğim çocuğa ben? Eski sevgilimle senin evine kalmaya mı geldim?
Tamam buldum. O zaman sen benim eve git, ben Ozanlara gideyim.
Ay Osman ne saçmalıyorsun ya? Sen Ozan'ı tanımıyorsun bile. Ne işin var Ozan'da?
Üf, tamam o zaman hadi barışalım. Hadi eve gidelim tamam. Tamam yeter ya. Hadi gel. Eve gidip barışalım. İstemiyorum ayrılmak. Gel.
Ben zaten ayrılmayacağımızı biliyordum ki. Bak eşyalarımı bile koymadım. Boş valiz.
Nereden biliyordun? He? Ayrılıyorduk biz zaten gerçekli.
Biliyordum tabii Osman. Ben senden ayrılmadan sen benden ayrılabilir misin? <laughs> Öyle bir değişiklik olsun diye de havaalanında ya da dışarı çıktık ama yoksa ben evde de bitirirdim bu işi, barışırdık yani.